Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Otobüs Simulator Ultimate RP gibi bir şey yapacağım. Umarım güzel bir video olur. Alttan like atmayı unutmayın ve abone olup bildirimleri açarsanız tüm videolarımdan haberdar olabilirsiniz. <sighs> Başlayalım. Bugün de yoğun bir gün olacak gibi bakalım. 42 kişilik bir yolcu alacağım Kocaeli'den Tekirdağ'a. Hop, otobüsümüzü çarpmadan şöyle sağdan sağdan bir kıvırta şey yapalım, kıvırtalım. Şöyle şu şekilde arabamızı hop. Şöyle birazcık geri alalım arabayı. Şöyle şöyle gelelim yolcularımızı bilebilmesi için. Hop tamam.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Bagaj, ön kapı, arka kapı
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
açalım.
Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Şimdi muavin lütfen şunları hallet. Lütfen önden öne yakınlar, arkadan arkaya yakın kişiler. Niye hepiniz arkaya gidiyorsunuz lan? Evet. Birazcık acele edersek mutlu olurum. Yolculuğumuz Kocaeli Tekirdağ arası. Bagajdan valizlerinizi koymayı unutmayınız. İkramımız vardır.
Rota oluşturuldu.
İyi yolculuklar, hayırlı yolculuklar diliyorum. Yolculuğumuza başlıyoruz. Tuvaletim geldi, yok çişim geldi falan bahanelerine kanamam. Kimse kusura kalmasın. Bismillahirrahmanirrahim. İşte Sabri, bugün de kardeşim benim zor gün ya. Valla
Sola dönün.
insanlarla uğraş işte sürekli sürekli. Olmuyor işte, olmuyor. Diyorum ki bir gün yok diyorum, bak diyorum şefim diyorum böyle böyle. Anlatamıyorum adama ya. Yalan, yalan mı oğlum? Yani doğru söylüyoruz, yalancı oluyoruz. Ne demişler? Aa, beni fazla konuşturma, önüme bakamıyorum ha. Çok yakışıklısın bu arada. İşte ne demişler? O pardon, polis abiye çarpıyorduk. İşte bu dağlar, bu tepeler hep bizim de işte zamanında aldılar. Haksız mıyım Sabri? Ha, işte öyle bakarsın. Aa, önümüze dolmuş geldi ya. Dolmuş abi, biraz hızlı gider misin kardeşim benim? Bir 65 ile mi gider insan ya? Bir hızlan lan, hızlan hızlan.
Kaliteli bir firmayız fakat fakiriz kardeşim, fakir. Şunları açak da laf ediyorlar sonra. Fakiriz hanımefendi, ne yapabiliriz? Para yok. Sponsorluk yok. Bir şey yok. Gelmişsin daha kaliteli bir firmasınız diyorsunuz. Firmayız da yani bizim de bir sabrımız var. Maşallah yazıyor da kardeşim birazdan maşallah ölümünle göreceksin ha. Hızlan git ya. Hızlan biraz, hızlan haydi. Hızlan ya. Vallahi çarpacağım. Bak. Dolmuş şoförüsün falan dinlemem. Gömeceğim kafaya. İlla bizi emniyet şeridinden götüreceğiniz. Hadi bakayım. Ya Rabbim ya. Vallahi anlamıyorum bu insanları ya.
Sağa dönün.
Tam bana mı öğreteceksin Kocaeli'yi? Şöyle çıkarken bir sağa sola sinyalimizi verelim de. Sonra başımıza bela olmasın. Bugün çok yoğun bir trafik yok. Sabri bak ezberle. Buraları uzun bir yolda sana vereceğim ha. Tamam mı lan? Mazotu falan doldurmayı unutma ha. Vallahi bitiyor hemen. Yakışıklısın ha sen. Aa bu ne öyle? Allah kahretsin, adam beni şikayet mi etti lan? Dur dur. İkram servisi, kusura kalmayın.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzere.
Kusura kalmayın, kusura kalmayın, özür dileriz.
Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Durdum. Bekliyorum.
Afiyet olsun.
Hadi kolay gelsin polis abi. Adamlar işini yapıyor Sabri, ne düşün? Sabri yok. Sen Sabri ikram yapmaya gitti, doğru. Hoş geldin. Sabri işte günlük yolculuk işte Sabri, ne bekliyorsun? İleride sen de böyle olacaksın. Aa ileride HGS var ya. Sabri sağdan gidiyorum ha. Sabri çok yakışıklısın. Klima sesi geliyor sana bakınca nedense. Sabri şuradakileri oku bakayım ne yazıyor orada. Büyük çocuk 20, küçük çocuk 5, 2 anne 2 baba. Ne yazıyor oğlum burada? Sabri ne yazdın lan buraya? Sabri klima sesi geliyor sana bakınca. Heh, paramız da kesildi. Sabri. Sabri bakamıyorum sana. Sabri yola bakamıyorum yoksa. Sabri yeni aldığımız işçiler nasıl? Sen bütün muavinleri bakıyorsun ya. Tek muavinimiz sensin. Onu da anlamış değilim. Bir yerde aynı anda iki kere nasıl oluyor? Ha? Ha, anladım. Aynen. Yeni muavinler diyorum. Yeni muavin olak mı lan Sabri? Ha? Lazım mı sana bir yandaş? Ya, yağmur yağıyor.
Yollar kaygan olacak. Ne düşünüyorsun? Karı kız nasıl lan sende? Ha sen evli değildin değil mi? Ha, ben de evli değilim. Yakında evleneceğim ama. Peki nasıl gidiyor hayat? Ha, idare eder diyorsun. Okey. Bakayım neredeyiz şu an? Dur bakamıyorum. Aa, Kartepe. Ne çabuk geldik lan. Sabri. Git şunları ikram yap lan.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Haydi. Sonra acıktık diyorlar.
Dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Ulan ya. Şu papatya tarlaları aklıma birisini getiriyor ama neyse. Şöyle bakalım sağa. Biraz hızlı gitseniz keşke de ben de bitirsem oyunu. Aa, oyunu dedim. Önümde Tetris'e çıktı da ondan dedim ya. Çarp. Aa, ölmek için çok gencim kardeşim. Ben de ölmek için çok yaşlıyım o zaman, mantığa bak. 20 yıllık şoförüm. Oh. Bir dakika bir dakika. Çek kenara, çek kenara. Çek kenara. Ne yapıyorsun bir dakika, sen ne yapıyorsun? Nerede o? Kardeşim sen ne yapıyorsun? Cık. Yolun ortasında duruyor ya. Bekle sen bekle, ileride keseceğim önünü senin. Bekle sen. Aldım plakanı seni, kırmızı araba. Bekle. Sabri gördün mü olayı? Ben haklıyım tabii ki de, değil mi? Burada sinyal vermeden bile döndürtmüyorsunuz değil mi ya? Sabri haklı mıyım? Haklıyım. Şunu da kapatalım. Şşş. Ezi çize vace kelle tene. Şey, çek kenara, çek kenara. Şşş. Kenara çek lan. Şşş, kenara çek, kenara kenara. Arabayı. Çek çek arabayı kenara çek arabayı. Şşş. Çek lan arabayı kenara çek. Şşş. Opel çek kenara Opel. Vallahi kırarım önüne ha. Adam ol hadi.
Sağdan çıkın.
Hadi çık dışarı hadi. Geri zekalı ya. Önüme kırdı ya. Aptallarla uğraşıyoruz. Ya şimdi de bu otobüs var. Sabri bak bunun gibi bir tane otobüs alacağım. Sana vereceğim. Beleşe çalışıyorsun değil mi sen Sabri? Ha? Sen benden para mı alıyorsun lan? Sabri ayıp ettin Sabri. Sabri bu önümüzdeki araç niye bu kadar yavaş Sabri?
Sabri eşin yoktu senin. Peki kız arkadaş var mı Sabri? Bakamıyorum sana. O da yok. Ha, Allah kahretsin Sabri. Sabri. <laughs> Hasta kurtarmaya giderken kendileri hayat alıkonuyordu Sabri. İşte hayat yordu be. Her gün direksiyon başındayız. Şu önümüzdekiler yüzünden. Aa, Tekirdağ bayırı bu ne abi? Bu bayır işte Sabri çok az kaldı yol. Git ikram yap gel hadi. Sana bakacağım ikram.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Yine bakamadım ya. Sabri hızlı ol ha.
Koltuklarınızı dikkatle getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Konuşacak kimse yok zaten burada.
Afiyet olsun.
Sabri araba gitmiyor Sabri. Sabri neredesin? Klima sesi geliyor lan. <clears throat> Aa geldi. Hoş geldin Sabri. Otur otur. Bak bu önümüzdeki araba 2022 model. Ha 2022 model maşallah değil mi? İşte öyle. Ama çok yavaş gidiyor çünkü biz şimdi bunu sağdan geçeceğiz izle. Biraz hızlı gitseniz keşke. Şşş. Bayım bakar mısınız? Biraz aa hanımefendi çıktı lan, boş ver boş ver. Aa boş ver. Şimdi tartışmaya girersek her türlü kaybedeceğiz, boş ver. Bak bak arabayı durdurdu.
Düz devam edin.
Bu ne abi? Yolun ortasında durulur mu kardeşim? Taksi taksi. Yolun ortasında duruyor. Sonra da ikram yap biraz daha da insanlar 5 puan versin internet üzerinde.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir.
Abi ne bu kadar yavaş.
Koltuklarınızı dikkatle getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur. Afiyet olsun.
Şaka gibi ya. Sola döneceğiz değil mi?
Sola dönün.
Hoş. Polis abi görmedi. Polis abi görmedi. Görmedi polis abi. Bakayım. Görmedi. Şöyle sağa dönelim.
Sağa dönün. Varış noktasına ulaştınız.
Otobüs dönmedi. <laughs> Otobüs dönmedi. Bak Sabri böyle döndüreceğim bu araba.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Keşke otobüslerin ne kadar hızlı ve olabileceğini daha önce düşünseydin.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj döşeğinizi hazırlamanızı önemli hatırlatır.
O senin hatan. Neyse arkadaşlar hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.